Asiktir kaç. Sesime gel, sesime gel, sesime gel. Sürekli sesime yürü. Sesime yürü sürekli. Gel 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 gel, biraz daha gel. Devam et, sus. Gel gel gel, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. Sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru. Gel şimdi bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Hayır. Mayına doğru koşmasan iyiydi. De şuraya gideyim. Asiktir. Ben de öldüm.
Orada bir yaratık öldürmüş bizimkiler sanırım.
Nasıl öldürdü acaba?
Buralarda yaratık olabilir, dikkat.
Nasıl öldürdü acaba küreksiz?
Ne var mı?
Ben önüme bakmıyorum orada, yukarı bakıyorum. Aras kim? Hayır.
Aa bir şey var.
İtemci, itemci. Yine mi kafana düştü? Yine mi kafana bir şey düştü ya? Aa, atladı. Evet. Evet, Furkan'ı yine kaybettik. Burada lan solda Oğuz, oradan değil.
Sigara içiyordum ama. Allah.
Yaratık önüme mi spawn oldu benim ya? Nereye mi oldu, spawn oldu?
Ben diyorum geceleri sabahları da kurt çıkabiliyor diye siyah yok.
Ha, bir tane daha mı var taret?
Mayına dikkat edin.
Aynen mayın var dikkat.
Ha siktir. Ya Furkan yine mi amına koyayım ya? <laughs> Abi adam. <laughs> Of ya. <laughs> Adamın her oyunda. Ha siktir.
Ananı. Yapma.
Tamam, main'deki yukarı çıkalım o zaman. Takip ediyormuş. Aa şey. Kutu var, kutu var arkamızda.
Aa bu öldürüyor ya bu direkt.
Buraymış bak zaten aynen.
Aa, arkana bak, arkana bak.
Ne var?
Nerede?
Aa. Bekle var.
Tamam. Ha siktir. Burada ses, yaratık sesi.
Aa şey fındık kıran, fındık kıran var.
Evet. Kesmeye çalışayım mı?
Küreğin var mı?
Var. Şey, ona bak, köşeye dönmen lazım.
Merhaba.
Ona köşeleri dönerek kaçacağım.
Üç kere sıkıyor, üç kere.
Aa, bırakın var, bırakın var, bırakın var.
Asıl bırakın da var, aynen.
Çıkalım bence.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım.
Ben buna girerim ha. Ha siktir.
Sen şey yap.
Abi. Tamam yürü.
Tomper tomper tomper. Bunun üstü atlanıyor bu arada. Bunun üstü atlanıyor bu arada. Tamam. Koş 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 koş. Çıktım. Evet, onu söylemiştim zaten.
O bırakın geliyor abi. Çık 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 çık.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Gidiyor. Nasıl gidecek? Nasıl gidecek?
Merhabalar.
Niye çağırdınız ki yani şimdi?
Öldü.
Tamam salla.
Aldı.
Tamam.
Nerede oğlum? Nerede oğlum çıkış?
Bilmiyorum.
Burada değil.
Sinsi atak.
Bırakını öldürdü, bırakını öldürdü.
Hayır, hayır.
Lan bunu niye çıkardın? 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 Bunu niye çıkardın?
Mertcan götünü sikeyim Mertcan ya. Mertcan ya beyinsiz herif.
Gerçekten ben bu kadar salak bir insan görmedim hayatımda ya.
Bunu shame'leyebilir miyiz? Bu dans ede dursun. Biz bunu shame'leyelim şöyle.
Aynen. Mertcan falan shame'leyelim gel.
<laughs>